Sendikalarımızın çok kıymetli temsilcileri, kıymetli öğretmen arkadaşlarım ve basınımızın kıymetli emekçileri. Bugün yaklaşık iki aydan beri arkadaşlarımızın Türkiye gündemine taşıdıkları mülakat garabetinin tekrar bir örneğini burada görüyoruz. Kıymetli arkadaşlar, artık bunu Sağır Sultan duydu. Arkadaşlarımız ellerinde belgelerle, bilgilerle geliyorlar ve bunu kamuoyuna sunuyorlar. Bu Milli Eğitim Bakanı Sayın Yusuf Tekin'e aktarıldı. Bu Sayın Cumhurbaşkanı'na aktarıldı. Buradan şunu soruyoruz. Kardeşim, bu sorunun çözülmesi için daha ne olması lazım? Yani bu arkadaşların bu problemlerinin giderilmesi için bu komisyon arası farklılıklar sebebiyle bin beş yüz civarında arkadaşımızın sırasının değiştirilerek ellerinden öğretmen olma hakkının alınmasının bu problemi kim çözecek? Ya nereye gitsinler? Bu ülkeyi yönetenlere gelmişler. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kapısının önündeyiz. Sayın Cumhurbaşkanı durumdan haberdar ama bir türlü çözüm sağlanmıyorlar. İtiraz edin demişler, etmişler. Belgelerle ortaya koyuyorlar yanlışlıkları. Maddi hatayı bile düzeltmekten aciz bir komisyon mensupları var. Nasıl çözülecek bu problem? Ya Allah aşkına insanlar intihar ediyorlar ya. Yani daha kaç öğretmen arkadaşımızın intihar etmesini bekleyeceğiz? Ya biz öğretmen arkadaşlarımızın tabutunu falan taşımak istemiyoruz. Onların okullarında öğrencilerle birlikte buluşmalarını istiyoruz. Ve buradan bu problemin artık uzatılmadan acilen çözülmesini talep ediyoruz. Sayın Yusuf Tekin, bak kapına gelmiş bu arkadaşlar ve sürekli buradalar. Ya kardeşim bu, bu arkadaşlarımızı, bu öğretmenleri makamına davet edip bir bardak çay ısmarlayıp problemi dinlemek çok mu zor? Biz bu mülakatın garabet yaşatacağını defaatle ilan ettik. Çıktın dedin ki adam gibi mülakat yapacağız. Kimsenin hakkına, hukukuna girmeyeceğiz. E buradan soruyorum Sayın Yusuf Tekin'e. Adam gibi mülakat dediğim bu mu kardeşim? Bu insanlar mağdur değilse niye buradalar? Ocak ayının soğuğunda çocuğuyla, annesiyle, babasıyla bu insanlar niye burada? Ya burada saraylarda, yalılarda yetişmiş insanlar yok. Hepsi Anadolu çocuğu. Bin bir emekle kızını, oğlunu okutmuş, borçlanmış. Anneler, babalar burada. Siz neredesiniz? Bu problemi kim çözecek? Sayın Cumhurbaşkanı bu probleme el atmalıdır. Çünkü bunu Sayın Yusuf Tekin'in çözecek iradesinin olmadığını artık bütün kamuoyu anlamıştır. Yusuf Tekin çünkü adaletten anlayan bir bakan değildir. Kul hakkını önemseyen bir bakan değildir. Çünkü kendisi adaletsiz ve kul hakkı yiyerek rektör olmuş birisidir. Rektör olma şartlarını taşımadığı halde kendisi bir gecede rektör atanmıştır. Bunun, bu bakanın sizin yaşadığı mağduriyetlerini anlamasını artık beklemiyoruz. Buradan Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyoruz. Lütfen bu mağduriyeti giderin. Bu annelerin, bu babaların bin bir zorlukla yetiştirdikleri çocukların elinden bu hakkın alınmasına izin vermeyin. Bakın buradaki arkadaşlar sizden Bir torpil istemiyorlar. Bir başkasının hakkını alın bize verin demiyorlar. Ya bizim hakkımızı yemeyin. Bizim hakkımız yendi, hakkımızı bize iade edin diyorlar. Bunlar bir milyonun üzerinde kişinin girdiği K P S S sınavına girip derece yapmış arkadaşlar. Bunların hakkını teslim etmeyeceksiniz de kimin hakkını teslim edeceksiniz? Kimse unutmasın. Kendinizi şah mı padişah mı görüyorsunuz bilmiyoruz ama mazlumun ahı indirir şahı. Burası mazlumlar, bu insanların ahını almayın. Hepinize saygılar sunuyorum.